Babam 1929 doğumlu. Kimlikte. Ama ana yaşı 1930'da sürgüne gitmişler. Dedem sürgüne giderken babam şu dağın arkasında Kube Dağı'na kadar yürüyerek gitmiş. Şimdi hesapladığın zaman 108-110 yaşlarında gözüküyor. Yaş olarak.
Bu resmiyette olan mı yoksa gayri resmi mi?
Gayri resmi. Ama normal yaş olarak 1929 doğumluydu. Ama o yaşı o değil.
Kore gazisi.
Babam Kore gazisi. Bu köyde 34 sene muhtarlık yapmış.
Olmadığı işi
Ağalık yapmış. Bu çevrede tanımayan yok zaten bunu.
Şimdi peki bölge adıyla sorduğumuz zaman ya da hani derler ya yiğit namıyla anılır, bilinir.
ben yaptırdım. Bana çağırdılar, sen nerede okudun?
Ne derlerdi babaya?
Avdi Mırte.
Ben
Avdi Mırte.
Evet.
nerede okudum?
Avdi Mırte
Dedim ne okumak
Ya,
denildiği zaman
ben
herkes tanır.
evet.
Evet abi.
okulun ne olduğunu bilmem.
Peki size mutlaka ki artık yaş çünkü geçtikçe biraz daha duymada sıkıntı yaşıyor, anlatmada sıkıntı yaşıyor ama size mutlaka ki o yılları, o dönemleri anlatıyordur askerlikle ilgili.
Nasıl biliyorsun? Dedim göz görünün gözümün önünde.
Ya devamlı anlatıyor da bu şu anda 5-6 ayda şey hafızası gittikçe gittiği için
Evet.
karıştırıyor hep.
Doğru. Peki ne anlatıyordu? Çünkü çok eski bir tarihe sahip neticede yaşadığı yaş itibariyle.
Ya anlatıyor bir şeyler yani. Bu çevreyle ilgili anlatıyor, anlattıkları var, şeyleri var. Yaşadıkları var. Olaylara hakim. Mesela bir yerde bir kavga, bir şey olduğu zaman hemen gittiğin zaman barıştırabiliyordu.
Arap Birliği. Onlar da bizim yanımızdaydı. Mavziler iki kişi kesmişti. Hani mavziler Nohut'taki var. İki kişi kesmişti.
Arap.
O zaman ben madalya aldım.
O zaman taktılar bu madalyaları.
Ha, o gece biz yatmadık, arama yaptık. Sonra dedi avcı koluna girir diye bu ormanı arayın. Onları bulsunlar. Tabii uçak her şey, her tarafı el koydular. Ben yaptım. Sonra tabii yaptım. Şey oldu. Sabah oldu. Sabah oldu dedi şu ormanı şu tepeye kadar dedi bir arama yapın. Avcı koluna. Avcı koluna gir. Girdik. Girdim, oranın ağaçları da la büyük. Ha bizim bu tutlar gibi ağaç var. Şey. Ondan sonra <clears throat> Ben baktım bir dal salladı. Bir dal salladı o ağaca. Ve hiç kuş bir şey imkansızdır. Ya dedim acaba bu dağ ağaca çıkmamış mı? Vallahi olur Abdullah olur. Hem göz attım hem arama yaptım. Altına girdim, baktım ki bir ağaca sarıldı, bir dala sarılmış. Yanındaki dalları da üzerine örtmüş uçağa karşı. Altında. Ben onları dilinden dedim, İbra dedim. İbra yani iyi. O böyle Kore'nin şeyler yok, Çin dili. İbra dedim, İbra, silah kaldırdım dedim, İbra. İbra bu baba etti. Dedim bak dedim seni puru parça yaparım. Onları diliyle. Öyle tercih oldu. Da bize sis mermisi vermişti. Büyük büyük de yani bir yarım kilo var. Ondan dilini çektim. Ona dumana hava gider. O tele şeysine kadar. Mesela uçak nohultuda. Bakır orada duman kalkmış. O gelip buraya inecek. Ki zararlı yok. Şey gelir. Ondan sonra geldi. Onu indirdikten sonra ben öldürmedim. Şimdi sağ salim teslim oldu. O madalya verdi.
Bu madalyalar da o zamandan.
He?
Bir tane o zaman varmış.